Evet, Gediz taşmış. Tarlamızdan şöyle Gediz'e doğru bir bakalım. Bakalım ne durumda. Oh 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 oh. Muhtemelen baraj kapaklarını açtılar. Gördüğünüz gibi yağmurun tesirini. Evet. Şuraya kadar tam bir sel baskını olmuş. İnşallah selden sonra her şey normale döner ama biraz zor. Aşağı üzüm bağlarını çeliklemiştik. Aynı zamanda hortumlarımız vardı. Hortumlar çok önemli değil ama cevizimiz vardı. İnşallah cevizlerimiz zarar görmez. Aşıladığımız cevizler vardı. Durum bu. Evet, aşağı kota inemiyorum bile. O kadar yükselmiş su. Gördüğünüz gibi neredeyse bir, bir buçuk metre taşkınla akıyor. Nereye kadar gelmiş şöyle görmek için hemen bizim tünele bakalım. Tünelde bile suyun akışını görebiliyoruz. Yağmur o kadar çok yağdı ki sürdüğümüz tarla bile hemen otlanmış. Daha yeni sürüldü burası. Ağaçlarımızın durumlarına bir bakalım. Evet, şurada birkaç tane, evet, iki tane domates, üç tane domates kendini kurtarmış. Ağaçlarımızın durumuna bir şöyle göz atalım. Bakın hemen. Evet, bunları düzeltmem lazım. Evet. Ya bu kiraz yeniden çiçek açar mı ya? Vallahi böyle bir durumu da ilk defa görüyorum. Bakın çiçek, çiçek açmış kiraz. Ama tabii bir değişik durum var orada. Ağacın yarısı yeşil, yarısı tomurcuk. Şöyle. Şunları görüyorsunuz. Niye böyle bir şey oldu? Tabii tam olarak anlamıyorum ama kirazımız çok iyi durumda değil belli ki. Ama yeniden çiçek açması ilginç. Bakalım. Vişnemiz iyi.
Meyveleri de olmaya başlamış zaten. Şeftalimize bakalım. Şeftali <laughs> ilginç bir şekilde o kadar çok ki. Şöyle. Bilmiyorum ne olacak bu kadar çok şeftali, elbet dökecek. Zor zahmet kendini kurtarmıştı o da. Bakın şeftaliler. Evet, burada da şeftalimiz var. Şuralara bakalım. Evet, bu da bizim bir türlü meyve alamadığımız şeylerden. Ne derler? Kayısılardan. Şuna bir bakayım. Şurada bir, evet, bir basra masra emaresi var mı göreyim. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel bu yağmurlar bunları coşturdu. Şu aşağıdaki ayva ağacımız, elma ağacımız bu sene güzel gidiyor. Geçen sene basra basmıştı bunları. Dolayısıyla biraz sıkıntı olmuştu. Yine burada bakınız, bu da çok güzel bir kayısı ağacı ama bundan da meyve alamadık. Hep soğuk vuruyor bunları. Elma ağacımız, ayvamız da güzel boylanmış. Bu seneki yağmurlar hakikaten ağaçlarımıza yaradı. Güzel boylandı, bakalım inşallah seneye daha da iyi olurlar bunlar, güçlenirler, gövdeleri güçlenirse. Evet, kirazımızın durumu. Şurada temizliğini sözüm ona yapmıştık ama gördüğünüz gibi dipleri hep gelincik basmış. Bu da bizim yeni diktiğimiz fidanlardan vişne fidanımız. Meyve veriyor mu? Evet, bir tane iki tane meyvesi de var hatta. Şöyle yavaş yavaş devam edeyim. Burada da mürdüm eriğimiz var. Mürdüm eriğimizin de durumu iyi. Bu da meyveye gitti. Evet, meyveleri görünüyor. Umarım bu sene bundan meyve alırız. Gördüğünüz gibi her yer ot. Her yer ot. Bu da yine yeni diktiğimiz fidanlarımızdan ayvamız. Evet. Bahçemiz bu şekilde. Şöyle devam edelim bakalım. Yol da kapanmış. Buraları açmak lazım. Burada soğuğun vurduğu cevizimiz vardı. O da işte kendini kurtarıyor her sene. Uçlarını soğuk vuruyor. Sonra kendini kurtarıyor. Şöyle devam edelim.
Evet, burayı biçmek lazım anlaşılan. Ağaçlarımız toparlıyor. Çamlarımız toparlıyor. Evet, her taraf ot. Yani ki buraları biçmiştik. Yine ot basmış her yere. Şöyle yine devam edelim. Bu tarafa nohut yapmıştık. Nohudun son durumu bu. Fena değil ama otlanmış tabii ki tarla yine. Yapacak bir şey yok. Ne yapabilirim? Evet, her taraf ıslak. Biçmeye kalksak bu sefer de bakın papatyalar falan harika ya. Vallahi harika. Aşağıda da dutlarımız var. Şuraya bakın ya. Evet. Papatyalar gayet güzel açmış. Bunları toplayıp aslında kurutmak lazım. Gelincikler çok güzel açmış. Evet. Bu da ıhlamur ağacımız. Evet. Yoğun yağmur var. Yine yağacak. Bakalım neler olacak. Hakikaten zor artık. Bizim için bayağı zor olmaya başladı bu iş. Bakınız her yer yemyeşil. Halı saha gibi. Evet, şuradaki hardalların da arasından geçelim. Bunların hepsinin biçilmesi lazım tabii. Bakın yolun kenarına kadar nasıl otlar büyüdü. Bunların hep açılması lazım. Evet, bu da belki kendini kurtarır. Bilmiyorum. Cevizlerimiz çok güzel gitmedi. Şurada fidanlarımız. Fidanlar kendini kurtarıyor. Güzel yağmur aldılar. Bakalım. Seneye bunlar biraz daha düzgün olurlar.
Evet. Resmen her tarafı ot bastı. Evet, tarlada son durum böyle. Buradaki otların arasına da girelim. Çok yoğun ot var. Evet, burası nohutu diktiğimiz yer, ektiğimiz yer. Burası nohut. Nohutların arasında da var yaban otları ama yine de tabii ki çok daha iyi durumda. Evet. Arılarımızın etrafı da gördüğünüz gibi yemyeşil oldu. Tamamen kapandı. Gidip polenleri çekeceğiz artık.